Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bu serviste Critical Ops oynuyoruz. Yanımda Emirhan var. Nasıl Emirhan?
İyi. Az önce bıçak attım sana. Çok iyi oldu.
Ne?
Az önce sana bıçakla öldürdüm seni. Daha da iyi oldu.
Aynen kanka.
Bir kere daha öldüreyim mi?
Silah almayı unuttum.
Bir kere daha öldüreyim mi?
Öldürsene.
Ah be, gördün mü? Nasıl geldin?
Gördüm.
Onun üstüne çıkmaya çalışıyorum. Ne alayım?
Kanka ben bak bir öldürme.
Tamam.
Bak sana bir şey göstereceğim. Orada dur. Kanka bak.
Hayır.
Ama çok komik.
Bahsede mi durayım?
Aynen. Oraya çıkacağım ben de.
Çok zor çıkılıyor.
Aa. Dur sis atma. Sis atma, dur dur dur.
Sisli. Flash.
Öldürme öldürme.
Tamam.
Gel bunun üstünde bıçak kapışalım.
Bıçak açık daha kolay.
Buradan kolay değil mi?
Ben şu ortadan çıktım şurada.
Neyse boş ver, başla ya.
Ne? 3, 2, 1 başla. Allah Allah Allah, öleceğim. Silah attım. Bıçak. Ay, diğer silahı da attım. Ah!
Bıçak attım.
Silahı ben yanlışlıkla atıyorum bombayı alayım diye.
Sniper'a kapışak mı?
Ben şimdi başka silah aldım. Biraz.
Sniper'la başladım kanka.
Sen Trabzonlusun değil mi?
Ben?
Hı? Evet.
Trabzonluyum kanka.
Ha, ben de Bursa.
Sen?
Bursa. Sende sniper mı var? Bende sniper yok ha.
Evet. Bir şey olmaz.
Ha, öleceğim ama şimdi sıra hemen seni. Demiştim. Dur şimdi sniper alıyorum. Ay alamıyorum.
Neyse neyse, takıl takıl.
Ben silahlarımı aldım. Seni öldürmeye geliyorum.
İnşallah.
Sis attım.
Ah.
O senin şeyin çok güzel lan.
Ne?
Pompalı.
Değil mi?
Benim bomba almam lazım. Bomba. Bombalarımı da aldım. Bu maç seni yeneceğim.
Çevirebilirim.
Neredesin?
Ne? Ben o uzun yerde bekliyorum seni.
Hı, tamam.
Ödüm koptu var ya.
Bıçaklayacaktım da son anda vazgeçtim ya.
Ya bıçaklasaydım direkt görmüştüm, arkamda baktım ya. Biri kaldı geldi. Senin takımına.
Kanka o zaman
<laughs> Ben kazandım.
biliyorsun ne yapacağımızı. Kanka bana şeyinden atsana.
Ne?
Senin tabancandan.
Almadım ki.
Senin tabancan güzel. Hı. Çok güzel lan senin tabancan.
Lotus.
Öldürdüm. Headshot attım.
Ben de smoke attım.
Kanka gel bıçak keselim onu.
Sen onun dikkatini çek şimdi, ben diğer taraftan dolanıyorum.
Olur mu?
Şurada şöyle dur falan, ateş etmeye çalış. Ne yapıyorum ben? O uzun yerde dur.
Buradan geliyor, buradan geliyor.
Lan lan lan. Ah.
Geldi mi?
Orada orada, evet geliyor.
Beni öldürecek. Aa, silahmadım lan.
Pompalı var. Kafa.
Kestim. Kafadan oldu.
Biri daha geldi. Takımı.
Aa, takımlar yer değiştirdi.
Lanet olası diyor. Gördün mü ne dedi?
<laughs> Adamı çıldırttık. Hı, ben headshot attım adama.
Şurada şurada. Ben buradayım.
Kanka ben önden gidiyorum. Sen videodasın.
Bu videodayım.
Öldürüyorum. Öldüm.
Dur dur hemen gidiyorum arkasına. Lanet olur.
Helal. Öldüm orada. Al.
Gördüm.
Bakayım yerine.
Gördüm gördüm orada.
Kanka hadi al onu. Al onu. Ah. Öldü öldü.
Yanlış çıktım.
Al.
Patates gibi çıktım direkt ya.
Ben sıktım iki.
Diğer adam acaba oynamıyor. Yok tek şey.
Kanka ben al sana silah attım ha.
Sen?
Ben tekli de alacağım. Senin tekli var mı?
Var. Ama o normal.
Tamam onu at.
Bu normal o.
Ha tamam boş ver. Ben tekli de alacağım.
Allah.
Ben sıkıyorum. Öldürdüm. Adamın silahını aldım. Bu adamın silahı iyiymiş ya sana.
Adam var ya delirtti adam. Delirdi adam.
Bana pislik diyor. <laughs> Kanka sen güzel silah attın ha.
Al arkanda.
Sana da dikkat attım ha. Ben bu silahla öldüreceğim lan o adamı.
Dur bombayı. Dur flash atayım.
Senin silahınla öldüreceğim bekle.
Orada orada.
Aa sis attı, sis attı. Vuramıyor, vuramıyor, vurdum.
Vurdum.
Sisin içinden vurdum.
O flash sis değil.
Sana istediğin bir şey var mı alayım mı?
Bende var ki para.
Tamam gel gidelim o zaman.
Biri daha geldi. Dur ilk önce ben şeyi atıyorum.
Ondan.
Şimdi ben şeyi atıyorum. Sonra gidiyoruz ikimiz beraber. Bekle bekle gitme.
Ölmeyek ölmeyek.
Gir gir gir.
Ben giremedim.
Tamam.
Tamam.
Sen de al ben buraya gidiyorum. Dur ya da dur bir tane bomba atayım. Bekle. Burada yok.
Ben kaçtım.
Orada orada.
Aa arkanda arkanda arkanda.
Pompalı var tek at.
Aa beni de vurdu ya.
O çok iyi silah. Yani.
Ne yapalım? Ben keskin nişancılık yapacağım.
Ben de o onun aldığı az önce onu alıyor.
Ben sağdan dolanacağım. Ben soldan gideceğim.
O ortadan gelecek ama.
Ne bileyim. Ben o tünelden şeye gideceğim.
Kanka. Geldi geldi, B'ye geldi.
Orada adam.
B'ye geldi, B'ye geldi. Öldü. Critical ops. Critical ops. Arkamdan geldi ya.
Evet. O bombayı kıranı öldürdüm de diğer.
Kanka. Bu sefer bu maçı alacağız.
Terörist olmak daha kolay.
Alacağız, tamam mı?
Evet, alacağız. Zaten bir tane arkasında. Onlar direkt bombayı kurmaya gidiyor. Evet, o şeyden geliyorlar.
Tamam o zaman ben.
Ben diğer taraftan gidiyorum.
O zaman direkt B'ye gidelim. Öldün mü?
Evet. Aa, orada orada arkamda.
Kaçtım. Helal. Tanıdım, silahını çektim. Yanında yanında.
Aa, o nasıl bir atış?
Bana sıkıyor. Seni koruyayım derken ben de öldüm.
Dur be.
Oğlum adamlar bize fark attı ya. Bu sefer alacağız. Helal lan adamsın diyor. Ben göstereceğim size. Flash attım, dur gitme gitme.
Ben zaten abo ben silah da alamadım. Aldım. Oyundan ayrıldı. Hile misin yazdım. Demek ki hileymiş.
Hile lan.
O diğer ki değil.
Aynen aynen, o hileydi belli. Kanka kanka kanka. Sağında sağında. Pusacak. Pusuyor orada, pusuyor. Aynen pusuyordu. Ben AWP alıyorum. Ne? Ben pompalı aldım.
Ben de alacaktım. Almadım.
Oo, ben bu maç bizde olur. Kesin.
Birimiz
Ben bombayı önden atacağım.
ben buradan oyalıyorum, sen oradan git.
Tamam gidiyorum, koşuyorum. Bıçaklayayım mı?
İstediğini yap. Bana burada değil. Orada değil. O B'ye gitti. Bombayı kursun, biraz bekleyin. Burada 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 gel.
B'ye gitti, B'ye gitti.
Burada B'de B'de.
Koşuyorum.
Hemen merdivenin orada.
B'de değil mi?
Arkanda arkanda. Oradan girdi o kapıdan. Orada.
Ya. Adam nasıl vuruyor?
Maçı vermek. Adam hile gibi lan ama değil.
Ben hile açmak istiyorum ama açmayacağım. Çok canım.
Açma kanka, videodayız. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Git oradan geri gel.
Vurdum. Vurdum.
Oyundan ayrıldım.
Ha.
O zaman hemen
İstiyorsan sen de birkaç el atıp bir şey yapak.
Tamam.
Videonun sonuna gerek çünkü uzamasın ya.
3 olan kazansın.
İlk videomuz ya.
3 olan kazansın.
Tamam hadi. Kendime flash attım.
Oyun dondu.
Hadi kendime. Oyun mu dondu?
Yani o hani bazen donuyor ya.
Tamam.
Sonra oyun dondu. Biri daha katıldı.
Tamam, bir şey olmaz.
Dur o zaman ben sana geleceğim diyecektim de. Dur geliyorum.
Yok, adam daha geçmedi bir takıma.
İlk önce izliyorlar kim daha iyi oynuyor. Bekle bekle öldürme.
Dur kanka bir dakika, ben geliyorum.
Abi oyundan çık.
Tamam gel kanka. Bir el daha kapışacak kapatak. Olur mu?
Evet.
Çok uzun olmasın. Adamlar geldi lan.
Adam diğer tarafta, hemen gidiyorum.
Vurdum.
Bir sürü adam geldi. Videoyu kapatalım mı?
Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı.